Binlerce yıl önce Troya'nın görkemli surlarının önünde tarihin en unutulmaz savaşlarından biri yaşandı. 10 yıl, tam 10 yıl süren bu destansı mücadelede hem Yunanlar hem de Truvalılar yorgun düşmüştü. Ama bazen en büyük zaferler en beklenmedik anlarda gelir. Yunanlar savaşı bitirecek dahiyane bir plan yaptı. Bir gece sessizce devasa bir tahta at inşa ettiler. Görünüşte masum bir hediye. Ancak içinde seçkin savaşçılar gizlenmişti. Güneş doğduğunda Truvalılar bu muhteşem yapıtı gördü. "İşte Yunanlar sonunda pes etti," dediler. Zafer sarhoşluğuyla bu görkemli atı şehirlerine buyur ettiler. Gece çöktüğünde şehir derin bir sessizliğe bürünmüştü. Ve sonra atın içinden çıkan askerler şehrin kapılarını ardına kadar açtı. Troya kendi zafer kutlamasında tarihin en acı derslerinden birini aldı. Bu hikaye bize gösteriyor ki bazen en büyük tehlike kendimizi en güvende hissettiğimiz anlarda gizlenir. Daha fazla tarihi hikaye için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.